Herkese merhabalar. Kolay gelsin anneciğim. Ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim. Yaprak sarıyorum. Hayırlı günleriniz olsun herkese.
Azra yaprak istedi dedi, yaprak sever diye babaannesi yaprak yapıyor.
Arkadaşlar.
Sarma sarıyor.
Yaprak aldık geldik gittik de dün unutmuştuk, uğramamıştık. Dediler yaprak satılıyor, taze yaprak dedi arkadaşlar.
Şöyle.
Gittik de aldık geldik marketten.
Arkadaşlar benim köpeğim nasıl?
İyisi de var arkadaşlar. İçinde kötüleri de var.
Nasıl arkadaşlar benim köpeğim, yorumlara yazın. Böyle köpekleri seviyor musunuz?
Köpeği çok tatlı kızımın köpeği. Evet, adı neydi bebeğim?
Şöyle karşıya geç kızım.
Tontiş.
Ay, şu değil miydi?
Tontiş.
Aa, değiştirmiş Azra adını. Evet, şöyle.
Soyadı Tontiş.
Soyadı Tontiş'miş onun.
Tamam.
Bak hele.
Şöyle yaprağımız.
Normal adı neydi ama?
Şu mu?
Şuşa. Pepe'deki Şuşa.
Bak hele. Şöyle rengi var.
<laughs>
Hem böyle var hem şöyle var.
Arkadaşlar tasması yakıyor.
Büyük orta.
Bakar mısınız?
Kimin? Yolu vermişler gelmişler şöyle arkadaşlar yaprağı. Toplama neyim yok.
Bakar mısınız? Tasması yakıyor. Gözünüze çarpabilir, dikkat edin.
Gelin de yiyelim. Saralım da pişirelim de yarın. Gündüz mü pişireceğiz?
Ace değmiş kolun annemin.
Arkadaşlar
Yeni değmiş herhalde. Şey, Ace'yle oynadı ya.
Valla aceleyle uğraşırım devamlı ya. Şey etmez.
Aha.
Bitmez benim şeylerim. Hep kıyafetlerime diye.
aranızda minik böyle izleyenler olursa
Hı.
yani bize yorumlar atsın, ben onlara bakarım.
Ne kızım?
23 Nisan haftası değil. Kızımın ödevi yok. Sadece hikaye vermiş hocası.
Dinlensinler diye.
Şu.
Evet.
İyi biraz da rahatsızı da az bir şey dinlensin.
İki tane set hikaye aldık arkadaşlar.
Şöyle.
Şu yanda şeyde kızım.
Birini hocası aldı, şey yaptı. Gel biraz yaklaş kızım.
Şu tarafta çekin de hala.
Şimdi de şöyle şu var. Şöyle sırayla okuyorlar.
Arkadaşlar bundaydık.
Şimdi evet, onu bitirdiniz.
Buna geçtik. Buna geçtik. Buna geçtik. Buna geçtik.
Bir metre şeyi var Nurken.
Şimdi de buradayız.
Aferin.
Çöpleri var. Elleriyle şöyle yolmuşlar.
Arkadaşlar adı Mırmır Koşu Yarışında.
Ne bebeğim? Oh. Bravo. Bebeğim maşallah sana.
Arkadaşlar yazan kimmiş?
Kimmiş kızım?
Ülkü Duysak.
Aferin.
Çizen Serhat Filiz.
Evet kızım, aferin sana.
Maşallah sana. Babası der ya.
Arkadaşlar içinde
Biz birinci sınıftayken hem okumak.
arkadaşlar nasıl meraklar var.
Esas öyle yani. Birinci sınıftan hem öyle.
Ben çok merak ettim. Bir bakın. Hala bir göster ya da ben göstereyim. Şöyle.
Böyle. Çok meraklı.
Hı hı.
Mırmır.
Halası çalıştırıyor kızımı değil mi? Okuyacak benim kızım da, memur olacak da, kendini kurtaracak da.
Mırmır çok tatlı arkadaşlar. Tontiş bir kedi var burada. Bir de Mırmır var.
Babaannesine bakacak da, babaannesi ölmezse değil mi kızım?
Düşmüş. Bu da Mırmır'ın annesi.
Allah korusun. Evet aşkım.
Şimdi biz Azra'ma bakacağız.
Mırmır. Mırmır banyo yapıyor. Annesi de ona yardım ediyor.
Ve bitti.
Sonra da böyle bitiyor. Ama arkadaşlar yanlış yazmışlar. Bakın. Burada 1 olması lazım da şurada.
Hmm.
3 yazmışlar.
Merhaba arkadaşlar herkese.
Merhaba arkadaşlar. Şöyle pikniğe geldik.
Pikniğe geldik. Hava güzeldi değil mi iyice de?
Hayırlı günler herkese. Ne yaparsınız, ne var ne yok. Ne kızım? Şöyle pikniğe geldik.
Ben salata yapıyorum şöyle.
Etimizi aldık şöyle. Şurada kanatımız var. Taze soğan, salatamız var. Çeşmemiz de başımızda şöyle akıyor. Herkes burada.
Salata yapıyorum ben de arkadaşlar şöyle.
Keşke kolyeyi giyip geleydin.
Niye giymedin?
Hı hı.
Ateşimiz de yanıyor.
Bir de şöyle kırmızı biberlerimiz var arkadaşlar. Domates var, soğanlarımız var.
Patlıcan da vardı. Nerede Melike?
Patlıcan şurada herhalde işte.
Patlıcan da aldım.
Şöyle patlıcan var, biberimiz var arkadaşlar şöyle.
Şöyle topak patlıcan.
Birazdan çıkarı yıkarım bunları da şimdi.
Suyu getirdim, buraya koydum. Suyumuz bol. Sabunumuz da var.
Dibimizde suyumuz falan.
Bol bol elimizi yıkayıp yıkayıp yiyeceğiz.
Boş tuttunuz ben nasıl boşluğunu boş tuttunuz.
<laughs> Azra da burada oturuyor. Sen ne yapan?
Resim çiziyorum.
Bay bay et bakalım.
Bebeklerim de uyuyor.
Dede de burada oturuyor. Güneşe oturmuş.
Bebeklerim de uyuyor.
Hava şey de biraz Azram da böyle her şeyini getirdi. Oturdu buraya.
Arkadaşlar bebeklerim de uyuyor.
Bebeklerini de uyutmuş. Ders çalışıyor şimdi. Kızım şey ya esiyor. Esinti olmasa iyi de. Çok kalabalık yine. Millet bunalmış tabii, dışarı attı kendini herkes. Hafta sonunu bekliyor. Yer bulamadık arkadaşlar. Zor bulduk burayı. Şey de göçmüş. Nasıl kullanırlarsa hep yıkılmış buraya. Az değil mi ateş? Kömürü koy bari, anca yanar. Azıcık odun koyaydınız. Şu ipi getirmiş dedesi de. Bu laylon çocuğun salıngacı vardı da. Şurada da kanadımız var.
Baba geliyor baba.
Hı?
Ne kızım? Rüzgarı, he, suyu kapatıverin. Su bana geliyor. Kapatıver Melike suyu.
Elin olur bir yazda.
Yo su o yana rüzgar esiyor ya. Rüzgar hiç kesilmiyor ya. Rüzgar sevmem bu havaların arkadaşlar. Her yer dolu.
Yeter mi şu salatalığı da doğrayayım?
Yeter yeter, şey çok. Malzeme çok Melike.
Domatesi iyi.
He.
Doğrayayım.
Soğanını da sonra doğrar, yiyecek zaman dursun. Daha şey biberimiz var, bir sürü patlıcan var. Topak patlıcan al dedim, canım istedi. Şurada da şey var. Karınımız var. Bildim kuruttuydum.
Buna sıcak değil mi?
Onu da getirdim. Da yiyebilir miyiz bilmem, malzememiz çok. Patlıcanları yıkamana gerek yok. Pişecek ya zaten.
Temiz olsun.
Her yer dolu arkadaşlar. Çok kalabalık.
Kaderi teyzem oldu.
Evet anne. Annem de şöyle tavukları ayarlıyor arkadaşlar.
Şey, Melike, şunlardan edeyim mi?
Hı.
Yerler mi?
Ama ne olacak bunlar bir şey olmaz. Şöyle etimiz de var arkadaşlar. Bu çok antrikot etimiz var.
Şunu keşke almasak mı?
Aynen şöyle de tavuğumuzu açıyor annem. Ben de salatamı doğradım şöyle. Şey çok diye malzeme fazla yapmak istemedim. Ondan sonra böyle. Abim orada. Dersine çalışıyor. Babam da orada.
Bira da içmişler baba.
İçerler. Bunu hep pişireceğiz mi be?
Evet şöyle annem etleri dizmeye başladı arkadaşlar.
Ateşimiz oldu herhalde.
Evet. Daha şöyle pişirilecek var. Bir tek şurada daha et var.
Çöpüyle değişiyor çöp bu.
Orada tavuk var.
Ama yazık rahatsız etme yazık olur.
Tekrardan şurada tavuk var. Oğlum pişmez öyle. Zor pişmez. Şunu biraz da şunu çek.
Nerede bile onlar ha?
Şu ince onu pişir.
Bundan değil mi?
Evet şöyle.
Bundan et pişmiyor mu insan? Ha.
Tamam, bu böyle pişsin.
Hı hı.
Sonra da şunları koyarız.
Elini yıka sonra bak.
Tamam, bu hazır. Şunu da koyayım.
Şöyle.
Şuna da şey dur.
İki ızgara getirdik arkadaşlar. Buna da ne? Aynı şundan mı koyacağım kalanı?
Kalanını da onu da pişirelim.
Baba.
Ondan sonra tavuğu.
Hı.
Et kafa kaptırıcı getirmiş bak.
Geçen aradım da adamı. Kapalı numarası. Var bende var.
Hı? Bu da böyle pişsin. Ondan sonra şeyi tavuklar şimdi.
Evet arkadaşlar, şöyle gidiyoruz biz. Hı hı. Hava soğudu, rüzgar esiyor. Arada da yağmur atıştırıyor. Şöyle birazımız gitti. Birazımız biz de şurada. Gideceğiz şimdi annemle. Evet arkadaşlar, <laughs> biraz pişti, eti yedik, tavuğu yedik, iki ızgara pişti.
Bir işte etimizi yedik arkadaşlar. Da rüzgar çıktı. Bunu da pişirelim yazık.
Bu da üçüncü, şöyle dedik şey olmasın.
Şimdi dolaba geri konmaz.
Aynen, dolaba geri konmaz dedik, pişsin dedik.
Pişsin de acıkan yesin akşamına.
Şöyle.
Rüzgar çıktı, soğuk kıyamet.
Çok rüzgar çekti, buz gibi hava arkadaşlar. Şöyle karınımız da vardı ama onu pişiremeyeceğiz herhalde.
Onu pişiremeyeceğiz. Boş ver, onu fırına atarız.
Aynen, eve varınca fırında pişiririz artık. Şöyle bir pişirici annem.
Rüzgar esiyor.
Zaten rüzgarlıydı.
Pişirdik, yediler, içtiler. Buyurun gelin yiyelim hep beraber. Daha tavuğumuz da var.
Şöyle ben de masaları falan toparladım.
Terasında güzel olur bunu.
Biraz serin diye hemen. Şurada da Azra var. Güzel kızım.
Doydun mu, mutlu oldun mu?
Arkadaşlar.
Sor bana.
Arkadaşlar bakın.
Mutlu musun kızım? İyi mi? Eğlendin mi?
Bakın köpeğim çok üşümüş.
Oynayalım.
Bakın köpeğim çok üşümüş. Ben de üşüdüm.
Aa, üşüdün mü kedi?
Ben de üşüdüm biraz.
Evet. Şurada var bakın şöyle. Düştü mü?
Saat kaçta?